Gönül'den Yemeklere hoş geldiniz. Patates çanağında köfte yemeği yapacağım. Gerekli olan malzemeler: 4 adet patates, köftesi için 150-200 gram kıyma, 1 çay kaşığı kabartma tozu, yeterince tuz, 1 miktar maydanoz, 1 adet yumurta, 2 diş sarımsak, yeteri kadar ekmek içi, 1 küçük rendelenmiş soğan, baharat olarak kırmızı biber, kimyon, karabiber, toz kırmızı biber kullanacağım. Sosu için 1 kaşık salça, 1 miktar su ve baharatlarını kullanacağım. Üzerini süslemek için çeri domates ve biber kullanacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Yoğurma kabıma kıymayı, rendelenmiş soğan, maydanoz, sarımsak, yumurta, kabartma tozu, bir miktar ekmek içi, bir miktar tuz, bir miktar kimyon, bir miktar kırmızı biber, bir miktar karabiber ve bir miktar toz kırmızı biber katıyorum. Ve hepsini yoğurmaya başlıyorum. Yuvarlak şekilde hepsini yapıyorum. Köftelerim hazır. Buzdolabında biraz dinlendireceğim. Şimdi yıkadığım patatesleri uzunlamasına ikiye kesiyorum. Ve kestiğim patatesin ortalarını kaşıkla oyuyorum. İçini oyduktan sonra alta gelen kısmını çok hafif kesiyorum. Bu şekilde bütün patateslerimi hazırlıyorum. Patateslerimi kızgın yağa atıyorum.
Her tarafı eşit pişecek şekilde kızartıyorum. İçlerine yağdan ilave ediyorum ki içleri de güzel bir şekilde pişsin. Patatesler kızardı. Bunları bir tabağa alıyorum. Diğer patateslerimi kızartıyorum. Patateslerimi kızarttım. Ayrı bir tavaya çok az bir sıvı yağ koyup şimdi köftelerimi de çok hafif kızartacağım. Evet, köftelerimiz de pişti. Yarı pişiriyorum köfteleri, tam olarak değil. Şimdi bunları alıyorum. Çok az bir sıvı yağ koyuyorum aynı tavaya. Ve biberlerimi biraz çeviriyorum. Çok az tuz atıyorum. Tat vermesi için. Evet. Tavamın altını kapatıyorum. Şimdi patateslerimi doldurmaya geçiyorum. Patateslerimi borcama dizdim. Şimdi içlerini yapmış olduğum köftelerle dolduruyorum. Şimdi biberlerimi koyuyorum. Şimdi domateslerini koyuyorum. Üstüne birer tane yeterli. Evet, şimdi sosunu hazırlayacağım. Salçamın üzerine biraz tuz atıyorum. Bir miktar. Biraz karabiber atıyorum. Lezzetlendirmesi için. Ve suyla salçamı açıyorum. Suyumuz sıcak olacak. Bir çırpıcıyla iyice salçamı açıyorum. Tamamen açtıktan sonra döküyorum. Yemeğimiz hazır. 200 derece ısınmış fırına veriyorum. Yemeğim pişti. Fırından çıkardım. Sunumda görüşmek üzere. Yanında pirinç pilavıyla servis yapabileceğiniz çok lezzetli, çok pratik bir yemek. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.